Woman, it's someone that love herself and it's strong woman. I like strong woman that do everything, clean, kitchen, work, like I'm a feminist woman.
Eski sevgilimden bahsetmememiz bence net olarak bu kadar.
Abi bence her şey yapılmalı, serbest, rahat olacaksın ya. Free hayat.
Free hayat.
Tabii ki.
Eski sevgilinden bahsetmezsin. Dur direkt derdinden bahsetmezsin.
Evet.
Dertli çocuk hayatına girmezsin ya bu kız için de. Direkt öyle ben dertliyim, ben öyleyim, ben böyleyim. Rahat olacaksın, sohbet edeceksin, tanımaya çalışacaksın.
Aynen.
Aynen.
Öpmek.
Başka?
Hesabı kitlemek. Eve bırakmamak.
Makarna yemek.
Makarna yemek, evet.
İlk buluşmada yapılmaması gereken bir şey. Vallahi yıllardır buluşmadığım için bilmiyorum ya.
Belki eski ilişkilerden bahsetmek olabilir. Öyle cevap verebilirim.
İtici.
Evet.
İlk buluşmada yapılmaması gereken hesabı karşı tarafa ödetmek bence.
Erkek ödemez mi hesabı?
Yani karşı tarafa Alman usulü falan yapmak. Erkek öder yani, karşıya ödettirmemek. Seviş tabii, orası doğru. Sevişmemek mantıklı ve bunu belirtmemek. Sonra parayla hava atmamak. Yani görgüsüz davranmamak, gayet elit olmak gerekiyor. İlk günden aceleci değil de bu işi yavaş yavaş kıvamına getirip öyle ilerlemek. Kesinlikle ilk günden atılgan olmamak gerekiyor.
Çok itici.
Yani ilk günden niyetini belli etmemen lazım. Yani niyetim o değilse de gene de belli etmememiz lazım.
Kimle buluşma?
Manitayla.
Ama ben 65 yaşındayım.
Ne olacak ya? Ne olacak? Ya yapılmayacak bir şey söyle. Yapılmaması gereken bir şey.
Ama bizim zamanımızda farklıydı böyle şeyler.
Tamam,
Şimdi çok daha farklı.
Fazla temas. <laughs> Ne diyeyim yani?
Mantıklı, başka.
Bu kadar ya.
Yenmemesi gereken bir şey söyle.
Yenmemesi gereken mi?
Ne yenmez ilk buluşmada?
Mesela soğan yemeyin abi yani mesela. Lahmacun, ne bileyim soğan, lahmacun. Daha böyle hafif bir şeyler yenebilir yani.
İlk buluşmada yapılmalı. Ne bileyim annem ya, 50 olmuş yaşım benim.
Ne olacak ya? Ne yapılmaması lazım?
Ne bileyim. <laughs> Artık hatırlamıyoruz. Milat geçmiş ya.
İlk buluşmada mı? Ne olabilir ilk buluşmada yapılmayacak bir şey? Kendisini çok övmesi mesela.
Sarımsak yenmemeli.
Başka?
Başka taciz edilmemeli karşıdaki insan. Başka açık giyindiyse bakılmamalı. Başka Bilmiyorum.
Daha özel hayattan bahsedilmez.
Yani herhangi bir saygısızlık, kötü laf söylenmesi, dış görünüş ya da herhangi davranışlarıma.
Patavatsızlık.
Evet. Yani en azından ilk buluşmada birazcık daha saygılı olsun. Sonrasında zaten açılır yani.
Sarımsak yememek. Masaya araba anahtarı ve cüzdan konmaz.
İlk buluşmada eski sevgilisinden bahsetmesi.
Gülse. Evet. Alayım bir de.
Kabalık.
Çok, çok oldu onlara geçeli de o yüzden.
Şu anda yeni bir date'e çıkmadınız mı?
Ve ben evliyim. Ben date'imi çıktım ve gayet de mutluyum. Yani kabalık yapılmaması lazım, cimrilik yapılmaması lazım.
Hesabı kadın mı ödemeli, erkek mi?
Yani bize göre erkek ödemeli tabii ki.
Bayağıdır kimseyle buluşmuyorum.
Yalan.
Küfür etmek olabilir.
Başka.
Küfürlü konuşmak vesaire. Mantı yenmeyebilir. Onun dışında işkembe çorbası vesaire bu tarz şeyler yenmeyebilir. Islak hamburger olabilir.
Öpüşmek. Geğirmek.
Bunun gibi şey.
Yani soğuk davranması. Soğuk davranmamalı bence.
İlk buluşmada yapılmaması gereken bir şey.
İlk buluşmada hiçbir zaman yapılmaması gereken bir şey söyleyeyim. Gezdiği, gördüğü yerleri böyle ballandıra ballandıra anlatmak.
Çok soru sormamalı. Çok konuşmamalı. İyi dinleyici olmalı. Yani fazla böyle ilk buluşmada yapılmaması gereken şey. Çok abartı bir şeyler yapmamak lazım.
Fazla samimi olmamak herhalde, bilemiyorum. Karşı tarafı biraz anlamak lazım, niyetini.
Gözlerin çok güzelmiş.
<laughs> Böyle gülmek. <laughs> Ne diyeyim şimdi, bir anda geldim.
Gerçekten gülüyorsun.
Evet, güldüm zaten. İlk buluşmada yapılması gereken şeyler. Osurmazsın yanında.
Para muhabbetini açmak. Ne kadar kazandığından, ne kadar çok şu kadar para kazanıyorum gibi muhabbetler yapmak ya da çok fakir davranmak. Dolayısıyla hesap söz konusu olduğu zaman da yine aynı şekilde insanı şeye sokuyor ister istemez. Böyle. Sürekli kendinden bahsetmek olabilir. Hiç soru sormadan sürekli karşı tarafa kendini anlatıp fırsat vermemek aynı şekilde olabilir.
Bence.
Peki hesabı erkek mi ödemeli, kadın mı?
Şöyle bence erkek teklif etmeli ve hani o teklif etsin, ortak ödeyelim gibi düşünüyorum ben. Hani onu ödettirmeyi sevmiyorum ama en azından bir teklifte bulunsun ve ortak ödenebilir.
Eski erkek arkadaşlarından bahsetmemeli.
Vay, güzel soru.
Ben seni çok seviyorum.
Tabii.
Aynen. Benimle ne zaman tekrar buluşursun?
Öyle diyen var mı gerçekten?
Sence de tanışmamız gerekmiyor mu?
Ya ilk buluşmada yani kişiler birbirine doğru olmalı. Kesinlikle bir şey saklamamalı. Çünkü yalan söylememeli. Yalan söylediğinde bu eninde sonunda zaten meydana çıkacaktır. Ondan sonra o ilişkiyi bozar diye düşünüyorum. Zarar verir kesinlikle. Kendini düzgün ifade edebilmeli. Doğru ifade edebilmeli. Kız da erkek de. Birbirlerine iyi yaklaşmalılar. Birbirlerine zarar verecek şeylerden kaçınmalılar diye düşünüyorum. İşte ne bileyim ailevi meselelerde çok önemli. Ya doğru olmak lazım kısaca. Düzgün olmak lazım.
Yani kıza hesap ödetilmemesi gerekiyor.
Kıza hesap ödetilmemesi mi? Sevişmemek lazım. İlk buluşmada. Şu anki gençler çünkü çok yapıyor ya onu. Yapmıyor mu? Yapıyor. Ben çok dengeliyorum. Aynen hızlı, hızlı olmasın ya o kadar. Olsun mu?
Başka?
Başka?
Yanlış mı yani?
Söyledim işte.
Başka ne yapılması lazım?
Geç kalınmaması gerekiyor.
<laughs> Geç kalın.
Buluşma saatinde zamanında gitmesi gerekiyor ki biz genelde geç kalıyoruz işe bile. Ben şu an 4'te girmem gerekiyor.
Anne kameraya çıktım.
Buluşmada yapılmaması gereken bir şey söyle.
Buluşmaya gitmemek.
Yok. Ne söyleyebilirim?
Hiç buluşmadın mı?
Yok, hiç buluşmadım.
Ekmemek gibi.
Ama buluşma olmaz ki o zaman.
Sarımsak yememek.
Evet.
Soğan da yemek.
Eski sevgiliden bahsetmemek.
Ay onun anasını avradını, yapanların anasını avradını.
İlk buluşmada.
Böyle bana eski sevgilim işte şöyle yaptı. Benimle aynı giymişti falan ya. Yumruğu vuracağım bir tane. Hadi git ya kardeşim, hadi görüşürüz ya.
Buluşmaması.
Bilmiyorum.
İlk buluşmada yapılmaması gereken bir şey.
Erkeğe hesap kitlemek.
Evet, olabilir. Argo konuşmak olabilir.
Soğan yiyip gelmesi mesela.
Sarımsak yiyip gelmesi.
Hakaret konuşmak. O budur herhalde.
İlk buluşmada yapılmaması gereken bir şey söyle.
İlk buluşmada. Ben buluşmayalı çok oldu ya. Ben şimdi ne diyeyim?
Ne yapılmaması lazım?
Küfür edilmemesi lazım mesela. Küfür edilmemesi lazım. Ondan sonra terbiyesizlik yapmasın ya ilk buluşmada. Değil mi?
Seni seviyorum dememek lazım. Çok hayran olduğunu belli etmemek lazım. Böyle düşünüyorum. İlk buluşmada başka ne yapılmaz? Eğer cleavage bölgesi açıksa oraya bakmamak lazım. Ya da şöyle naif, ilgimi çekiyor ama o taraklarda bezim yok gibi. Böyle düşünüyorum.
En güzel siz cevap verdiniz. Çok teşekkürler.
Karşı tarafa hesabı kilitlememek gibi olabilir. Ondan sonra acaba kendini çok ön plana çıkartmamak olabilir. Kendi reklamını çok yapmamak. Çünkü karşı tarafın en sevmediği şeylerden bir tanesi bence. Ne yapılmayabilir? Geç gidilmeyebilir. Karşı tarafı bekletmemek gibi. Kızların en sevmediği şeylerden bir diğeri de o. Ama kızlar bekletmeyi de çok sever. O ayrı bir mevzu. Özellikle de makyaj konusunda, giyim konusunda falan filan. Bir de seçeceğin yer de önemli aslında. Karşı tarafı çok bekletmemek, kendini çok ön plana çıkartmamak, hesabı karşı tarafa kilitlememek.
İlk buluşmada yapılmaması gereken bir şey.
Yalan söylemek.
Yalan söylemek.
Evet, yalan.
Kendini farklı göstermemek.
He, doğru. Helal.
Kendini zengin göstermemek.
Helal dayıcım.
Ondan sonra bir ilişkin varsa açıkça söylemen lazım.
Her şeyi açık açık söylemek mi? Çok güzel.